Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım? Evet, iyiyim dediğinizi duyar gibiyim. Maalesef burada değilsiniz ama artık yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep vız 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 diyerek bugün derse başlayacağız. Üzgünüm, biliyorum hepiniz sıcağa çıkmak, güzel havaya teneffüs etmek istiyorsunuz ama bu hafta artık çocuklar derslerimizin sonuna geldik. Bizim konularımız bitti malum, biliyorsunuz. Ancak böyle hani birazcık daha tekrarlarla cebimizdeki taşlarımızı ne kadar çok sağlam doldurursak o kadar yol kat etmiş, düzenli bir şekilde ilerlemiş ve ortaokula geçmiş olacağız. Biliyorsunuz siz artık ilkokul değilsiniz, ortaokul öğrencisi olarak anılacaksınız ama gittiğiniz yerde güzel anılmak ya da bilgilerinizle taptaze olarak oralara gitmek için bizler bugün bu dersleri yapıyoruz. Rica ediyorum, bakın bildiğiniz bir konu, bugün matematik dersinde kesirler konusunu anlatacağım. Kimi öğrenci ben kesirleri çok iyi yapıyorum dedi. Kimi öğrenci öğretmenim ben tam olarak anlayamadım dedi. Ben bütün konular bittiği için hangi konuyu anlatsam diye düşündüm. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme her, her zaman anlatıldı 1, 2, 3'ten beri. Ama kesirler 4'te çok haşır neşir olduk, aşina olduk. O yüzden bugün kesirleri böyle toplamasıyla, çıkarmasıyla, çarpmasıyla anlatmak istiyorum. Gözlerinizi dört açın, arkanıza yaslanın, rahat rahat dinleyin. Kalem kağıt varsa küçücük küçücük notlar alıp paylaşırsınız, ben mutlu olurum. En azından bak benim öğrencim benim dersimi dinlemiş diye düşünüyorum. Anlaştık? Bütün dörtler için geçerli çocuklar. Evet, bismillah diyelim, dersimize başlayalım. Hadi bakalım. Kesirler konusu. Kesirleri biliyorsunuz ama hiç bilmiyormuş gibi yeniden merhaba diyorsunuz. Kesir sayısının ne olduğunu biliyor musun? Hayır diyeceksin. Evet, devam edelim. Kesir kavramı bir bütünün eş parçalarından bir veya birkaçını gösteren sayılara ne diyorum? Kesir sayıları diyorum. Bakın bunlar da benim kesir çizgim, tamam mı? Evet öğretmenim, buradaki kesirim neyi gösterir? Ne kadarı taranmış, ne kadarı taranmamış? Kesir konusunda bunu bilmekte fayda vardır. Bakın şimdi 2 bölü 4. İkisini taramış, 4 parçaya ayırmış. Yani demek istiyorum ki öğretmenim, kaç parçaya ayırdığı benim için önemli. Yani bakın 1, 2, 3 ve şurası da 4. 4 parçaya ayırmış. Parçaya ayırdığım kısım benim paydam. Bunun adı neymiş? Payda. Peki benim taradığım kısım Neyim? Payım. İşte taradığım kısımda burası. Taradığım kısım. Benim pay kısmım. Burası da zaten kesir çizgisiydi. Anladık mı burayı, hatırladık mı? Evet, pay var, payda var öğretmenim. Taradığım kısma ben pay diyeceğim. Parçaya ayırdığım kısma payda diyeceğim. Aynı şekilde bakın şu bir tanesini hop dışarı çıkarmış gibi. Kaç parçaya bölmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi burada 8 tane parçam var. O zaman paydaya 8 yazdım. Bir tanesini dışarı çıkarmak, ayırmak istiyorum veya taramak istiyorum değil mi? Onu seçiyorum. O zaman biri de pay kısmına yazacağım. Peki burada öğretmenim bakın 1, 2, 3 parçaya bölmüş. Paydaya 3'ü yazdım. Nereyi taramış? Kırmızıyla olan yeri hep gösterdik. Bir parçasını almış, seçmiş, taramış. Tamam. Evet, o zaman 1 bölü 3 demiş oldum. Devam edelim öğretmenim. Kesir sayılarının ne demek olduğunu öğrendin. Peki basit kesir diye bir kavram duydun mu? Hayır öğretmenim, duymadım diyeceksin, tamam mı? Evet, basit kesir sen duydun biliyorsun. Ben de biliyorum senin bildiğini. Ancak bir kere daha. Bakın en çok bildiğimizden yanılabiliriz bazen, tamam? O yüzden burayı dikkatlice dinleyelim ki tam olarak bilmediğimiz şeyler varsa onları da ekleyelim. Evet, basit kesir diye bir kavram biliyordum. Bakalım neymiş? Payı paydasından küçük olan kesirlere ben basit kesir diyorum çocuklar. Peki öğretmenim, basit kesirler bir bütünden yani bir doğal sayısından küçüktür diyor. Bu ne demek istiyor? Şöyle söyleyelim. Şimdi burada kaç parça var? 1, 2, 3 ve 4 parça var. Doğru mu? Evet, 4 parçam var. Peki ben kaç tanesini taramışım? Bakın sarıyla gösterilen yer taradığım yer. Bir tanesini taramışım. Benim kesrim 1 bölü 4. Bu 1 bölü 4 nedir öğretmenim? Basit kesirdir. Unutmayın çocuklar, hatırlayın. Biz basit kesirleri gösterirken sayı doğrusunda ben birazdan da bahsedeceğim. 0 ile 1 aralığında idi. Hatırladık mı? Bakın 0 ile 1 aralığında, yani 0 tam onda 5, ondalık sayıları da size vakit kalırsa anlatacağım. 0 tam onda 3 mesela. İşte buradaki virgüllü sayılar aynı zamanda kesirli sayılara denk geliyor, tamam? 0 ile 1 arasındaki sayılara ne diyorum ben? Basit kesir diyorum öğretmenim.
Peki. O zaman bu 0 ile 1 arasındaysa bu basit kesirler her zaman birden küçüktür diyebilir miyim? Çünkü birden büyük olma ihtimali yok. Neden olmadığını birazdan söyleyeceğim. Unutmuyoruz bakın, basit kesirler her zaman bir sayısından, bir bütünden küçüktür çocuklar. Ne dedik? 1 bölü 4 dedik. Birden küçük olduğunu da belirttik. Şimdi de birleşik kesirleri öğrenelim. Bakalım. Payı paydasına eşit. Bakın şurayı bütün dönem boyunca öğrencilerimiz hep karıştırmıştı. Payı paydasına eşit. Çünkü sorularda diyor aşağıdakilerden hangisi birleşik kesirdir? Kaç tanesi birleşik kesirdir? Çocuklar ısrarla payı büyük olanı alıyor ama payı küçük, payı eşit olanı paydaya almıyordu. Lütfen buraya bir yıldız koyalım ve unutmayalım. Payı paydasına eşit, yani 4 bölü 4. Bu bir birleşik kesirdir. Veya payı paydasından büyük olan mesela 5 bölü 3. Bu da bir nedir? Birleşik kesirdir. Birleşik kesirler bir bütüne eşit veya bir bütünden büyük olabilir. Büyüktür diyelim, olabilir demeyelim kesin. Çünkü bakın 4 bölü 4 neye eşittir? 1'e. Nereden anladın öğretmenim? 4'ü 4'e bölsene. Bak bu kesir çizgisi dediğimiz kavram aslında bölme işaretidir. Bakın tabii şu. Şu. Bakın 4'ü 4'e böl. Tamam. İşte bu. Cevabım ne olur? 1. Burada da 5'i 3'e böl diyor sana. Anlaştık mı? İşte kesir çizgisi dediğimiz farklı bir konuymuş gibi algılamayın. Bölme işlemi gibi düşünebilirsiniz. Bakın yorum yapacağız. Matematikte ezber yok. Ben küçüklüğümden beri hep diyordum ki kesirler bambaşka bir şey. Hatta o kesir çizgisinin hiç bölme işlemi olduğu anlamına bile gelmiyordu. Hafızamda hep böyle ezbere yakın yapmışız ya. O yüzden hata yapıyoruz. Halbuki ne anlama geldiğini, yorum gücünü geliştirirsen matematikte hiçbir soruyu kaçırmazsın. Bak 5'i 3'e bölelim hadi. 5'i 3'e bölelim. 5'in içinde 3 bir defa var. 1 kere 3, 3. 5'te 3 çıktı. 2. Öğretmenim 2 3'e bölünemiyor ya. Bak 2 3'e bölünemediği için buraya virgül, buraya 0 atıyorum. Ben size bunu derste öğretmiştim, hatırladınız mı? <clears throat> Ondalık sayılarda da zaten ileride çok çok öğreneceksiniz. Şimdi 20'nin içinde 3 kaç defa var onu soralım. 6 defa var değil mi? 6 kere 3 18, kalanı bakın yine 2. Ama ben burada duruyorum. Neden? Çünkü devam ettirecek 6 6 6 şeklinde. Öğretmenim 1 tam 10'da 6'ya mı eşit? Yani sayı doğrusunda baktığın zaman 0, 1, 2 diyelim. 1 tam 10'da 6 şurada bir yerde olmayacak mı? İşte o zaman birden ne oldu bu?
Büyük oldu. Anladın mı ne demek istediğimi? Kesirlerin nereden geldiğini anladın mı? Ezber yok. 5'i 3'e böldüm. Burası 1 tam 10'da 6 oldu. Yani 1 ile 2 arasında bir değer aldı. Ama basit kesirle böyle miydi? Hayır öğretmenim, basit kesir asla birden yukarı çıkamazdı. Birden büyük olamazdı. Basit kesirler öğretmenim ancak ve ancak 0 ile 1 arasında olabilir. Anladık mı? Evet. Çünkü bir basit kesir, mesela şu 3 bölü 4 basit kesirdir. 3'ü 4'e böleceğim zaman nasıl bölerim öğretmenim peki? Hemen şöyle sırf öğrenin diye bir yapmış olayım. Bakın 3'ün içinde 4 yok. O zaman da buraya 0 virgül diyorum. Buraya da bir 0 koyuyorum. Tamam. Sen şimdilik bunu böyle bil, ben sana detaylı anlatacağım. Bak 30'un içinde 4 artık var mı? Ama 0 tam oldu. Onu bir kere bilelim. Ondalık sayıya dönüştü. 30'un içinde 4 7 defa olur öğretmenim. 7 kere 4'ten 28'dir. Kalan 2'dir. Tamam. 0 tam 10'da 7. Demek ki şu 3 bölü 4 öğretmenim tek başına şu kısımda yer alır. Yani 0 ile 7, 0 ile 1 arasında çocuklar. Peki öğretmenim 0 ile 1 arası ya nerede tam olarak? Şurada bir yerde. 0 tam 10'da 7. Anlaştık. İşte bu 3 bölü 4'ün ondalık sayı halinde gösterimi de neymiş öğretmenim? 0 tam 10'da 7. Sildim. Bak burayı iyice anladın mı? Basit kesri biliyordun ama neyin nereden geldiğini bilmiyordun belki. Onu halletmiş oldun. Şimdi de birleşik kesri hallettin. Bakın burada bir tamım var, bir de 3 bölü 4'üm var. Öğretmenim ben şuna basit kesir diyorum. Ama bu bir tamı yanına koyduğumda ne olur? Evet, birleşik kesir olur. Şimdi onu çevirmeyi de öğreteceğim. Ve son olarak tam sayılı kesirlere göz atalım. Bakalım neymiş? Şimdi 1 tam 2 bölü 4. Ama burada 2 tane var. O zaman 2 tam şeklinde ifade edebilirim. Basit kesirler, özür dilerim, <clears throat> birleşik kesirler basit kesirlerden daha farklı. Çünkü payda büyük, pay büyük, tamam. Ama basit kesirde pay her zaman küçük paydadan. İkisini sürekli kıyaslıyoruz. Bir sayma sayısı ile basit kesri birlikte gösteren kesirlere tam sayılı kesir denir. Tam sayılı kesirler de bir bütünden, yani bir sayısından büyük olacak. Hani sayı doğrusunda gösterdik ya, 0 ile 1 arası basit kesir olacak. Birden büyük olanlar ya birleşik kesir ya tam sayılı kesir. Ama hangisi öğretmenim? Yavrum ikisi de aynı. Birleşik kesirle tam sayılı kesir birbirine çok rahatlıkla çevirebileceksin. Sana bir kural, yöntem öğreteceğim. Bakalım şurada var mı? Mesela Bir örnek yapalım. Öğretmenim ben şurayı şöyle geçelim. Bir örnek veriyorum. Ne? 7 bölü 8. Bu basit kesir, doğru mu? Evet, bunu evet. Bakalım. 3 bölü 2. Bu nedir öğretmenim? Birleşik kesir. Doğru mu? Peki öğretmenim, bu birleşik kesri ben tam sayılı kesre çevirebilir miyim? Yani bunu bir tam şeklinde yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Ama birazdan burayı öğreteceğim. Bakın şunun ne olduğunu bil. Peki burada şekille gösterdiğimde bu nedir? Hepsi taranmış bir bütün. Bu nedir? Hepsi taranmış bir bütün. Etti mi sana iki tam veya iki bütün? Peki burası neydi? 2 bölü 4 basit kesiriydi. Bunları birleşince 2 tam 2 bölü 4 yaptı mı? Peki. 2 tam 2 bölü 4 işte sana tam sayılı kesir. İstersen şekille bu şekilde gösterebilirim. Böyle parça parça. İstersen bunu bu şekilde de yazabilirim. Tamam. Buraya kadar sıkıntı var mı? Yok. Peki öğretmenim, bu tam sayılı kesri ben birleşik kesre nasıl çevireceğim? İşte önemli olan yer burası. Önce şununla şunu çarpıyorum. Bakın araya ne koydum? Çarpma. Bununla bunu da ne yapıyorum? <clears throat> Toplama. Ne kadar çirkin oldu. Hemen düzeltelim çocuklar. Bir daha şunu da silelim, şurayı da silelim. Bakın burayı anlayın, gerisi çorap söküğü olacak. Ne dedik? 2 tam. 2 bölü 4'tü değil mi? Ben bunu tam sayılı kesri birleşik kesre çevirmek istiyorum. Hadi bir daha çevirelim. Neymiş öğretmenim kural? Şununla şunu çarp. Bununla bunu topla. Bak, bununla bunu çarp. Şurayla şurayı çarp. Ama bununla bunu topla. Hadi yapalım öğretmenim. 2, 4 ile 2'yi çarptım. Kaç yaptı? 8. Aklımda. 8 ile de 2'yi toplarsam 10 bölü payda aynen yazılacak. 10 bölü 4 anladık mı? Zaten biliyorduk burayı ama bilmeyenler, anlamayanlar için bir tekrar oldu mu? Evet öğretmenim. Bakın 2 tam 2 bölü 4'ü ben birleşik kesre çevirmek istiyorum. Nasıl çevirecekmişim? Paydayla tam kısmı çarptım. 4 kere 2 8, 2 ile topladım 10, 10 bölü 4. Hemen bir örnek daha. 7 bölü ne diyelim? 3 tam. 7 bölü çok da absürt bir şey olsun çocuklar. 100 olsun hadi. Evet olsun. 3 tam 7 bölü 100. Al, atabilirsin, sallayabilirsin, senin elinde. Öğretmenim 100 ile 3'ü çarptım. 300. 7 ile topladım. 307. Paydayı aynen yazıyorum.
307 bölü 100. Bu neydi öğretmenim? Tam sayılı kesir. Bu neydi öğretmenim? Birleşik kesir. Anlaştık mı? Evet, harikasınız. Geçtim bakalım. Birleşik kesiri tam sayılı kesire dönüştürme. Az evvel verdiğim örnekleri burada yapıyoruz. 1 tam 1 bölü 4. Hemen bunu birleşik kesir çevirelim. Ne yapacağım? 4 ile 1'i çarpıyorum. 4. Çıkan sonuç 4 ya. 4 ile de 1'i ne yapıyorum? Topluyorum. Yani 4 değil artık. 4 kere 1 4. 5 bölü paydayı ne yapıyordum? Aynen yazıyorum. 5 bölü 4. Anlaştık? Evet. Bakın şekilde gösterimi de bu şekilde. Sorularda bazen şekilde verip bunu gösterin şeklinde de diyebilir çocuklar. Bir tamım burada 4 parçaya bölünmüş, birini taramış. Bakın burayı da 4 parçaya bölmek zorunda. Biz hatta bazen şey yapıyorduk, bunun farkı vardı. Eğer bu şekilleri çizmezse sen bunu bir bütün gibi göreceksin. Paydan belli olmaz. Çizerse o zaman tam sayılı gibi algılayacaktın. Tamam. Birleşik kesir tam sayılı kesire çevrilirken pay paydaya bölünür. Bir de şurayı anlatalım. Evet, iyi dedi onu. Şimdi ben tam sayılı bir kesri öğretmenim. Kalemi değiştirmek istiyorum. Tam sayılı bir kesri birleşik kesre çevirirken, değil mi? Ne yaptığımı öğrendim. Kuralı bildim. Ama birleşik kesre çevirirken diyelim. Kuralım tamam, cepte. Şimdi de ben birleşik kesri öğretmenim, birleşik kesri tam sayılıya çevirmemi istiyorum senin. Hadi bir çevirmeye çalışalım. Mesela bir örnek verelim. Ne olabilir? 9 bölü 2 olsun. <clears throat> Bakın, birleşik kesri tam sayılı kesre çevirirken pay paydaya bölünür. Yani 9 2'ye bölünür. Tamam mı? Bu sonuçta birleşik kesir değil mi? Yani payı paydaya bölünebilen bir sayı mı? Bak basit kesirde bölemezsin. Bölsen de 0 tam onda 1 gibi bir şey çıkıyor. Onda 3, 4, onda bir şey çıkıyor. Ama birleşik kesirde sana tam sayılı bir şey çıkacak. Hadi 9'u 2'ye bölelim. 9'un içinde 2 kaç defa var öğretmenim? 4 defa var. 4 kere 2, 8 çıkarıyorum. Kalan ne? 1. Bakın şimdi kalemimi değiştireyim hemen. Şunu mu alayım? Olmadı, sarı da olmaz. Şunu alayım. Şimdi 9'u 2'ye böldüm ya. Bak 4'üm var, 2'm var, 1'im var. Şu üçü de benim için çok önemli öğretmenim. Ne diyor benim öncülümde? Bölüm tam sayıdır diyor. Neydi? Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Bölünen yazalım, hatırlayalım. Bölünen, bölen.
Bölüm, kalan. Hatırladık mı? Öğretmenim ben bölenle bölümü çok karıştırıyordum da siz nasıl ayırt edebiliyorsunuz acaba? Hemen sana şifreyi veriyorum evladım. Bölünen, bölen. İkisi de yan yana olunca en enle bitmiş. Bakın burayı görmeyin. Bölünen, bölen, bölünen, bölen, bölünen, bölen. Tamam. Enler yan yana. O zaman buraya kim kaldı? Bölüm. Buraya kim kaldı? Zaten kalanı herkes bilir. Bölme işleminin kalanını biliyorsunuz. En çok şu kısımla şu kısmı karıştırıyorduk. Artık karıştırmayacağız. Bölünen, bölen, burası da bölüm. Şimdi ben tam sayılı kesri oluşturmaya çalışıyorum. Bölüm tam sayılı kısma yazılır. Yani şurası tamlık kısım. 4 tam. Kalan pay olarak yazılır. Çünkü artık bu basit kesir oldu. Bakın tam sayılı kesirde genellikle tamın yanındaki kesir basittir. Tamam? Birleşik kesir olamaz. O yüzden bak bu küçük bu büyük. Oradan da aklında kalabilir. Kalanı paya yazmak. 2 de bölen kısım ise payda ise aynen yazılır demişiz. Ha tabii şekil olarak vermezse. Yani sen 2'yi de buraya yazacaksın. Bak buradaki 2 ile şuradaki 2 de aynı oldu. Yukarıda söylediği bu. Payda aynen yazılır. Tamam. İşte bu tam sayılı kesir oldu. Bu neydi öğretmenim? Birleşik kesirdi bak. 9 bölü 2 birleşik kesrini nasıl tam sayılı kesire çevirdiğimi anladın mı? Tekrardan söylüyorum. 9'u 2'ye böldüm. Bölünen bölen bölüm kalan, bunu unutmaman gerekiyor. 4 kere 2 8 dedim, kalanı 1 buldum. Demek ki benim cevabım 4. İşte bu bölüm her zaman tam kısma yazılacak. 4 tam, kalan pay kısmına yazılır. Çünkü neden? Basit kesir olsun diye. Hiç buranın buradan büyük olan bir bölme işlemi var mı? Öyle olsa devam eder işlem değil mi? Yok. O zaman burası paya, burası paydaya. Bunu karıştırmazsın. Ama cevap yani sonuç yani bölüm kısım her zaman tam olan yere yazılır. Cevabım 4 tam 1 bölü 2. Peki ben şunu söyleyebilir miyim öğretmenim? 9 bölü 2 eşit midir 4 tam 1 bölü 2'ye? Evet. Sorularda sana bunu böyle verirse doğrudur diyebilirsin gönül rahatlığıyla. Anladık mı? Evet. Haydi bakalım. Sırada ne var? Evet, bu da bizimki gibi yapmış. 5 bölü 4'ü bölmüş. Bakın burası ne kısmımızdı? Tam kısım. Burası pay kısmı, payda kısmı. Evet, burası da pay kısmı değil mi? Yani küçük pay, büyük payda. Hiç ezber yapmana gerek yok. Yeter ki şunun tam kısım olduğunu bil. Yani bunu yazacak olursam 1 tam 1 bölü 4. Aynı benimle birlikte yapmış. Bakalım. Payda kısım, tam kısım, pay kısmı. Evet, yazmış. Tam sayılı kesri birleşik kesre çevirmede. Tam sayılı kesri birleşik kesre çevirirken tam sayı ile kesrin paydası çarpılır. Çarpma kesrin payına eklenir. Payda ise aynen yazılır. Bu ne diyor öğretmenim? Hani ben az evvel söyledim ya, tam sayıyı birleşiğe çevirirken 4 tam 1 bölü 5 derken. Burada da size az evvel anlattım ve biz biraz erken anlattık değil mi çocuklar? Evet, 4 ile 5'i çarptım öğretmenim. Burayla da topladım. 4 kere 5 20, 20 ile 1'i topla 21 bölü 5. Ay hiç belli olmadı. Hemen belli olan bir şey bulalım. Mavi. 21 bölü 5. Nasıl yaptım öğretmenim? 4 ile 5'i çarptım. 1 ile topladım. Anlaştık mı? Evet. Devam edelim öğretmenim. Burada sorun var mı? Yok. Hani benim az evvel size anlattığımı söylemiş çocuklar. Bir doğal sayı ile bir kesri karşılaştırma. Bakın burası da çok önemli. Evet, burayı da bakacağız şimdi. <clears throat> Karşılaştırma soruları da benim için çok önem arz ediyor. İki doğal sayısını 2 bölü 4 ile karşılaştırırken nasıl karşılaştırıyorum? Bakın bu bir nedir? Basit kesir, öyle değil mi? Evet. Bu da nedir? Doğal sayı. Çocuklar burada bir küçük ara verelim. Burada kalsın. Beynimizde iyice öbür tam sayıyı birleşiği, birleşiği tam sayıya çevirmeyi hazmetsin. Geldikten sonra tekrar bunlara devam edelim. Sıralama burada kalsın, tamam? Görüşmek üzere.